Merhaba herkese, iyi akşamlar. Arzum günlük grafik. Şimdi e, Arzum normalde BIST yüz dışı. Ben çok nadiren bakıyordum yani e, bu tabii tepedeyken de videolarını yapıyordum arada sırada. Bir pazar değişikliği olmuş. Arkadaşım, bir arkadaşımız da bunun üstüne sormuş. Yani Arzum'daki pazar değişikliği negatif etki yaratır mı diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu iş e, pazarla olsaydı eğer yani e, Yıldız Pazar e, efendim ya da BIST otuz hisseleri değil mi arşa vururdu. Yani öyle olmuyor. E, pazarla bu işin bir alakası yok. Hatta ben size daha farklı bir şey söyleyeyim. E, bazı yatırımcılar e, temel analizle e, hele sıkı fıkı olan yatırımcılar böyle aşağıda diplerde arar. Yani küçük şirketlere bakar daha çok. Çünkü ya, atıyorum yani on milyon bilançodan elli milyon yüz milyon bilançoya gelmek e, görece kolaydır, zor değildir. Ama e, işte iki milyar beş milyar bilançodan on milyara gelmek büyük bir iştir, öyle kolay değildir yani orayı katlamak. E, dolayısıyla hani logaritmik e, baktığınız zaman hani böyle bir şey de var. E, küçük senetlerin peşine düşüp büyüme potansiyeli olanlara keşfetmeye çalışan pek çok da yatırımcı var. Dolayısıyla bu pazarla bir alakası yok yani. Gidip bir şirket e, bir değer katıyorsa, işini iyi yapıyorsa, bilançosunu büyütüyorsa temel analiz olarak tabii vade e, değişir. E, bir yıl olur. Ben o vadeyi bilemem yani her şirkette değişir. Ama mutlaka değerini iyi kötü bulur. E, ya böyle bir kaygı onun için gerek yok. Şimdi Arzum'da yukarı doğru da bir hareket var. Bakın geldik burada. E, ben videosunu bir ay önce yayınlamıştım. Yani Ağustos'un başında bir video yapmıştım, onu hatırlıyorum. Geldi, düşen trend takip ediyorduk. Çok uzun zamandır da sert bir düşen trendin içindeydi Arzum. Burada hatta yanılmıyorsam şeyde gitti değil mi? Arz fiyatının altına da gitti. on sekiz e, civarlarında on yediden arz olmuştu. on yedinin altına da gitti. on beş elli sekiz kapanışını aldık. Bir kere dip noktamız burası Arzum'da. Yani onu bir söyleyeyim. Ee, önemli bir nokta. Oradan yukarı güzel sert bir tepki aldı orada. Piyasa gördü Arzum'u. Dedi ki ya bu biraz e, değersiz geldi demek ki takip eden piyasaya, Arzum e, kollayanlara. Oradan da yukarı doğru şahane bir trend çizmeye başladı. Bakın on beşten beri düşen trendimizi kırdık. Bunu silelim. Gerek yok. Tüm ortalamaların üstündeyiz. Biraz da volatil günlerden geçiyor. Yani böyle çok hızlı, çok sert hareketler. Betası da yüksek. Ee, bir şey geldi. Ben bunu bakın birazdan kervan videosunda örnek veririm ya. Kervanda da çünkü çok bekleyen var ki kervanı düzenli yapıyorum biliyorsunuz zaten. Ee, şey, kimsenin umurunda olmayan bir şirket. Şubat ayından bakalım. Şubat, Mart, özellikle Mart'tan beri alan satan var mı? Yok. Kervanda da aynı şey var.
Piyasanın umurunda mı? Değil. Arzum. Şurada e, mesela dün geçen gün bir video yükledim. Orada Ülker'i, e, Ülker'de çok büyük örnek verdim. Alt tarafta bir hareketlilik başlıyor. E, yani bu ne demek? E, piyasanın ilgisini çekmiş yani bu fiyattan. Bakın piyasanın derken bin kişinin mi, on bin kişinin mi, yoksa sınırlı bir grup mu var, üç kişi? Ben onu bilemem. Yani kimin aldığını sattığının bir önemi de yok burada açıkçası. Önemli olan fiyat hareketi, şeyler, e, hacimler. Burada görüyorsunuz bir hacimlenme var. Böyle detaylı da anlatıyorum ki yani ne dediğim de anlaşılsın. Böyle çok kısa kesince de iyi olmuyor herhalde videolar. Ve e, o piyasa Arzum'u yukarı taşımaya devam ediyor. Şimdi çok e, burada genellikle sekiz üsteli bu tür çok sert hareketlerde genellikle, yani nadiren e, bir şey de olabilir, altına girip çıktığı da olabiliyor. Bir anahtar vazifesi görür sekiz ortalaması bu kadar hızlı trendlerde. E, ve üstünde kaldığı müddetçe sekiz ortalamanın, sekiz üstelin ki grafiğinize koyun, yerleştirin. Biz fiyatların yukarı sert devam edeceğini varsayarız teknik olarak. E, dolayısıyla burada on dokuz elli beş şu an bakın düzeltme geçen gün oraya doğru geldi. Tekrar on dokuz ellilere geldi. Bugün de harika bir performans yüzde altı nokta on altı ile tekrar sekiz üstelinden ayrılmaya başladı. Şimdi bunun bir, bir de yan etkisi var tabii sekiz üstelinin. sekiz üstelinin üstünde hareket eden senetler biraz çabuk ısınır. Yani ısınmaktan kastım şudur. E, kısa vadede yüksek kar verirler. Yüksek kar verdikleri için artık yavaş yavaş satıcılar da biz bir acaba e, birazını realize etsek mi karın diye düşünmeye başlarlar orada senet sahipleri. E, bir şey etkisi, yan etkisi budur. Ama bu yan etki de denemez aslında buna da. Yani bu beklenen bir şey zaten. Olabilecek bir şey. Dolayısıyla burada on dokuz elli beşin üstünde bir kere kaldıkça e, yukarı yönlü sert hareketin devamı beklenebilir. Onun için on dokuz elli beş önemli bir kısa vade için önemli bir destek noktası. Altında on sekiz on beşe alabilirsiniz. E, bozulmadıktan sonra e, aşağı bir yön diyemeyiz. Çünkü bir trend de çizseniz üç aşağı beş yukarı oradan geçer. Hatta on sekizden geçiyor. Biraz daha aşağıdan geçiyor. Altında on sekiz bir destek. En altta da şu an on yedi yirmi üç. Yani en alt demeyelim ona da. E, yine majör önemli şeylerden, desteklerden bir tanesi on yedi yirmi üç. Şimdi bu desteklere yani dileyenler tabii bir strateji uygulayabilir. Nedir strateji? Yani stop olacaktır, satacaktır. Artık o herkesin kendi bileceği iş. Bu desteklerin bir tanesinin kırılmasında piyasa bir miktar harekete geçebilir. Ee, en dipte tabii bundan sonra on beş ellinin altını görmüyorsak eğer arzumda görmezsek e, orada artık düşüş var da diyemeyiz. Onu da söyleyeyim yani. Bundan sonra grafik kısa vade için konuşmuyorum bunu. Uzun vade için konuşuyorum. E, orta ve uzun vadede on beş ellinin altı yoksa bir düşüş artık var. Yani yeni bir dip arayışı var denmez. Şu an bir dirençte bitirmiş günü. Aslına bakarsanız. Şöyle yatay çizgiyi alalım. Şimdi ben burada geçen hafta video yapsaydım, bir direnç çizseydim. Şu yirmi bir e, fiyatını direnç çizerdim. Bakın çok net de bir orada e, daha önce büyük bir hareket var.
İşte bu, bu da güzel örnek. Bunu da göstereyim. Bakın şurada bir e, sanki kırılım gibi geliyor. Var mı bir hacim? Yok. Şurada var mı? Yok. Yani çok hacimsiz hareketlerle yukarı tepkiler bunlar. Ama burası aynı şey değil işte. Burası farklı. E, dolayısıyla bir dirençte bitirdi. Bu direnci de artık e, geride bırakırsak, yani sol taraftan tabii ara dirençler alınabilir. dört saatlik, iki saatlik gibi periyotlardan ama e, çok gerekli görmem. yirmi iki <clears throat> davranışsı olarak e, diğer bir ara direnç. E, şöyle bakarsak şuradaki destek noktası belki bir direnç olabilir mi diye düşünüyorum. yirmi üç yirmi arkasından yine bir direnç olarak düşünülebilir. yetmiş R S I, e, biraz önce ısınır demiştim yani kısa vadede. Biraz ısınmaya başlamış yani yetmiş R S I yavaş yavaş aşırı alım bölgesi. Senetler tabii yetmiş R S I civarlarında çok güçlüdür. E, ama bir düzeltmeye de yavaş yavaş şeylerdir. Teşnelerdir. Yani bir miktar işte R S I dediğiniz şey genellikle yetmişin üstünde, yani borsa ortalamasına olağan bir senette, yani anomali halinde değilse eğer bir senet, <clears throat> büyük bir haber bir şey olur bazen anomaliye de girebilir. O başka bir şey. Ama bizde yetmiş üç yetmiş beş civarlarında genellikle e, bir düzeltme gelebilir. Burada daha önceki tepesi yetmiş dört mesela. Yani daha tabii çok taze de bir hisse. E, henüz çok büyük bir geçmiş yok. Ama yetmiş dört yetmiş beş civarlarından daha önce bir düzeltme geldiğini görüyoruz. E, al vermişti zaten yirmi sekiz Temmuz'da. O al konumunu hala sürdürüyor M A C D. O da çok güçlü. Ağzı çok açık. Yani burada olumlu da bir tablo var. Ee, bunun dışında özel bir mum formasyonu yok. Özel bir şey yok yani. Ee, oldukça çok, çok e, şey yapmıştır. Hani çok yatırımcısını da herhalde e, kim bilir perişan etmiştir buraya gelene kadar. Umarım tabii dirençleri atıp devam eder. Ee, biraz da nefes aldırır piyasaya. Gerçekten yani borsa enflasyon düzeltmesi bile yapamadı doğru düzgün. Ee, onu da söyleyeyim. Hani burada bir aydır, bir yıldır bazı senetlerde özellikle hatta pek çok senette son e, yedi sekiz aydır kalanlar yani sadece e, faizden bile çok fazla zarardalar. Herkese iyi akşamlar.